Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay.
Ben bait mid.
Fell in love with a bang, they think I'm insane.
Aslında var ya, karşına Hwei gelince dilencilik yapacaksın ya.
Now they see me winning, so they wanna.
Sürekli jungle'ından yardım isteyeceksin abi.
You have been slain.
Allah'ım kafayı yersin. Kodumun karakteri ananı senin gibi karakterin ya. Manası bitti diyoruz, manası bitmiyor yine karakterin arkadaşlar.
You have slain an enemy.
Tutar mı acaba yine Q'suyla falan? Yok. O hasar ne demiş? Kanka yeni şampiyon Mehmet Acar. Yeni şampiyonu güçlü yapmak zorundalar para kazanmaları için ekstra. Ama bu kadar da değil tabi. Böyle de beklemiyorduk.
You have slain an enemy. Double kill. Enemy rampage. Enemy double kill.
Karşı küfür etmeden oynamak büyük yetenek. Ananın kadar yolum var. Şimdi o seni.
Double kill.
Rahat, rahat, rahat.
Enemy killing spree. Shut down. Double kill.
Okey.
Your inhibitor has been destroyed. Your tower has been destroyed. You have slain an enemy.
Abi Urf'ta A P oynasam küfür yer miyim?
E, yiyebilirsin.
Liander ile.
You have slain an enemy.
Tutabilir miyim acaba? Gerçi iki kişi daha doğdu, tutarız ama.
Shut down.
Okey, burayı tutalım gençler. Haydi, haydi bakalım. Güzel. Thunder Sky'ımızı bitirdik. Allah. Draven'a bak ya. Draven, hadi kardeşim artık Draven. Haydi oyuna döndün. Oyuna dönmenin zamanı geldi. Hadi. Hazır mıyız beyler? Pozisyon bulamıyorum ki anasını satayım. Çok zor bu oyunda pozisyon bulmak fight'ta.
İyi deneme de.
An ally has been slain.
Ananı sikeyim.
Enemy double kill.
Ay ay. Draven problem ya. Draven. İyi güzel farm kastı da. Bir de Xin Zhao'nun early game'deki bu kaçması problem oldu. Medet Hasan'ım çok teşekkür ederim. Bir kişiye abonelik sağlamış.
An ally has been slain.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Your turret has been destroyed.
Beyler dördüncü lose streak'i de aldığımıza göre Master'da yola tam gaz devam diyebilir miyiz abi ya? Tövbe tövbe oğlum, bu adamlar nereden geliyor bize ya?
Has been slain.
Kızlar seksen hasar vurmuş bu arada, hiç fena değil. Yunus Emre Prime'le abone olmuş. Eyvallah dostum, sağ olasın.
Yılmaz Donatı Don Türk Lirası.
You have slain an enemy.
Kıbrıs'ın ilgisi güzel kanka, oranın ilgisi ile tanısan adam kopamaz.
Güzel kuleden hit de yedi. Kötü değil şu an trade.
You have slain an enemy.
Bence taktikleri var ya. Tuz olabilir, turşu olabilir. Hani bunlar gerçekten acıkma taktikleri var yani böyle.
Abi ben midesizim bu arada ya. O konuda. Soğuk pilav gördüm mesela gömebiliyorum.
Slain an enemy.
dört beş tabak yiyebiliyorum.
Yılmaz Donatı Don Türk Lirası. O da yok kanka, günde bir öğün yiyorum, sanki tüm gün yemek yemişim de karnım patlayacak gibi oluyor.
An enemy has been slain. Killing spree. An ally has been slain. Shut down. Enemy triple kill.
O komboyu Vayne'e atsam daha iyi olur muydu diye düşünüyorum da. Muhtemelen aynısı olacaktı yine. Oy. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Shut down.
Ama o kill eşi... Ha eş bizim şey support değil değil mi?
Shut down.
A D carry tamam. Eşi support olarak hatırladım ben. Bu kadar kötü olması normal mi takımın ya beyler? Allah Allah. Çünkü ben hiçbir Ivern'ın böyle rahat bir vs dokuz attığını görmemiştim.
Your turret has been destroyed.
Demek ki bir kötü kötü yani bizim takım.
Your inhibitor is under
Ivern'le Soraka mı abi yani problem? <laughs> Allah Allah. Oyun bir tuhaf.
An ally has been slain.
Soraka Ivern. Abo. Hmm.
Your turret has been destroyed.
Hmm. Okey. Base'e park edeyim mi ya? Çok da oynamaya değer bir oyun değil gibi vallahi arkadaşlar.
Your turret has been destroyed.
Hmm. Bugün full lose'u geçiyor ya.
Inhibitor has been destroyed.
Ay. Base'e mi bekliyor herkes? Nunu trollüyor zaten ya. Tamam, base'e geçelim biz de yavaş yavaş. G G V P. Yok ya, Soraka ban öyle ban gerektiren bir şampiyon değil.
Has been destroyed.
Bizim takım bayağı şeydi. Trollüyordu. Erken bir de Nunu şey Nunu çok flame yapıyordu ya, ne yalan söyleyeyim. Nunu falan bayağı flame yapıyordu beyler. Nunu'yu reportlayıp çıkalım. Çok flamer bir çocuk. G G. Alanya'da yaşayan iki tane arkadaş birbiriyle buluşma planı yapıyor diyebilir miyiz?